Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere pırasayla öyle lezzetli ve çok pratik bir tarif hazırladım. İster sabah kahvaltılarınızda, ister öğle arası atıştırmalık için yapabileceğiniz harika bir tarif. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle iki tane pırasa kullanıyorum. Pırasaların üst kabuklarını soydum ve yıkadım. Daha sonra bu şekilde kıyıyorum. İnce ince kıymayı özen gösterelim. Çünkü pırasayı tavada yapacağımız için çok çabuk pişeceği için kalın kıyarsanız içerisinde pişmez. İncecik kıymayı bu şekilde özen gösterelim. Şöyle gördüğünüz gibi incecik kıydım ve daha sonra bir tane havuç rendeliyorum. İçerisinde bir tane havuç kullanacağım. Bu verdiğim ölçülerden iki ya da üç kişilik çıkıyor. Eğer daha fazla kişiyseniz arttırmanızı öneriyorum. Pırasayı üç, havucu iki tane kullanmanızı tavsiye ederim. Evet, havucu rendeledim. Pırasaların üzerine bir tane sade soda ekliyorum. Soda hem pırasamızın acılığını alacaktır hem de kıtır kıtır olmasını sağlayacaktır. Bu şekilde pırasalarımızı açıncaya kadar sodanın içinde beklettim. Gördüğünüz gibi pırasaları tel tel ayırdım. Üzerine havuçları ekledim. iki tane yumurta ilave ediyorum. iki yemek kaşığı mısır unu ekledim. iki yemek kaşığı normal beyaz un ilave ediyorum. Yarım pakette kabartma tozu ekledim. Ve baharat olarak karabiber, kırmızı pul biber, toz biber, kekik ve tuz ilave ederek bütün bu karışımı iyice karıştırıyorum. Mısır unu da tarifimize kıtırlık verecek arkadaşlar. Ee, kullanmanızı tavsiye ederim. Eğer yoksa beyaz ununuzu fazlalaştırmanızı öneriyorum. Bütün malzeme listesini açıklama bölümünü ekleyeceğim. Oradan rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Tavaya şöyle bir tatlı kaşığı kadar tereyağı aldım ve birazcık da sıvı yağ ekleyerek yağımı kızdırdım. Daha sonra hazırlamış olduğum pırasa mücverlerimi birer kaşık olacak şekilde tavaya alıyorum ve üzerine basarak inceltiyorum. Mutlaka bu şekilde yapın arkadaşlar. İnceltin, çok kalın olmasın. Şöyle gördüğünüz gibi incelterek bu şekilde devam ediyorum. Gerçekten çok pratik ve çok lezzetli bir tarif. Mutlaka mutlaka e, denemenizi tavsiye ederim. Pırasayı sevmeyenler bile bu tarifle gerçekten seveceklerinden eminim.
Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bir de bildirim sesini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerim size anında bildirim olarak gelecektir. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak daha çok kitleye ulaşmama yardımcı olabilirsiniz. Her birinizi desteklerinizden dolayı çok ama çok teşekkür ediyorum. Pişen e, pırasa mücverlerimi ters çeviriyorum. Kapağını mutlaka kapatarak pişirmenizi öneriyorum. Çok yüksek ateşte kesinlikle pişirmeyin. Orta ateşte olmasına özen gösterin. E, tüm ayrıntıları sizlere vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Uyarak yaparsanız gerçekten çok güzel bir tarif çıkacak ortaya. Pişen mücverlerimi bir servise tabağına alıyorum. Eğer yine aklınıza herhangi bir, bir soru takılırsa yorum kısmını yazarsanız sizlere oradan yardımcı olabilirim. Pişen mücverlerimi aldım ve tekrar e, kalan mücverleri de kızartıyorum. Fırında olmaz mı diye sorabilirsiniz. E, bu şekilde sorular da geliyor. Fırında da yapabilirsiniz aynı şekilde. Fırında yapacaksanız malzemenin içerisine biraz sıvı yağ eklemenizi öneriyorum. Şöyle düzenleyerek mücverlerimi kızartıyorum. sekiz tane mücver çıktı. Eğer daha ince ve daha küçük yaparsanız bu miktar on on iki değişecektir. Şöyle ikinci tavayı da bitirdim. Gördüğünüz gibi hepsi pişti ve servise geçiyorum. Evet, ketçapla servis edeceğim. Sarımsaklı e, yoğurtla da çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Şöyle sizlere yakından da göstermek istiyorum. Gayet güzel pişti. Pırasalarımız ve sebzelerimiz gayet güzel pişti arkadaşlar. Şöyle tadımlık sizler için alıyorum. Gerçekten efsane bir lezzet. Beni hangi şehirlerden e, takip ediyorsunuz ve e, kanalımda daha çok hangi tür tarifler görmek istiyorsunuz? Yorum kısmını yazarsanız o şekilde ilerleyebiliriz. İç dokusunu da şöyle bölerek göstereyim. Bakın gayet güzel bir şekilde pişti. Umarım videomu beğenmişsinizdir canlarım. Bir güzel tarifimizin daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izleyen değerli takipçilerime çok ama çok teşekkür ediyorum. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.